Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de böyle gördüyseniz evet işte o arkadaşlar, ders vlogu çekiyoruz. Yani ödev yapma vlogu çekiyoruz. İlk önce birinci sorudan başlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Umur tatilde dedesini ziyaret etmek için köye gitti. Köyde dedesinin küçük bir çiftliği vardı. Çiftlikte bir sürü hayvan vardı. Umur otları yiyen hayvanları görüp saymaya çalıştı. Hayvanlar sürekli hareket ettikleri için aklı karışıyordu. Bu sırada dedesi bu hayvanların hem etinden hem de yününden faydalanıyoruz dedi. Bu hayvanların, evet. Tabii ki de arkadaşlar dana olabilir mi? Deve yani. Dana değil de deve. Deve olabilir mi? Hayır. Neden etinden, danadan etinden faydalanıyoruz ama yününden faydalanmıyoruz. İnek olabilir mi? Hayır. Çünkü ineğin tamam hadi etinden değil de sütünden faydalanıyoruz ama yününden faydalanmamız gerekiyormuş. Kuzu o zaman arkadaşlar. Kuzunun çünkü tüylerinden de faydalanıyoruz biz. B. Arkadaşlar ben bu soruları yapayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Hangi metal atık kutusuna atılmaz? Kırık sehpa, konserve kutuları, kola tenekeleri. Tabii ki de kırık tahta sehpa. <laughs> Aşağıdakilerden hangisi toprağın altında yetişen bir besin değildir? Havuç, turp, limon. Limon tabii ki de arkadaşlar genelde ağaçta yetişir. Alta yetişmez. Tamam, havuç alta yetişir. Turp da alta yetişir. O zaman hangisi besin değildir demiş arkadaşlar. Oraya dikkat edelim. O zaman C'dir. Cam parçaları. Evet arkadaşlar, şimdi okuyorum. Evet arkadaşlar, okuyorum. Babası ona kırmızı bir ayakkabı aldı cümlesinde hangisi 5N 1K sorularının cevabı vardır? Kim, nasıl, neden? Neden almış? Cevabı yok. Kim, nasıl, ne? Kim almış? Babası. Nasıl almış? Kırmızı. Ne almış? Ayakkabı. O zaman B'dir. Diğerlerini çok okumaya gerek yok. Bu akşam maçı evde amcamlarla izleyeceğim cümlesinde kaç tane 5N 1K sorularının cevabı vardır? A 3, B 2, C 1. Bence A3.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şekilde tarlanın sarı ile gösterilen bölümlerden 100 kg domates toplanıyorsa tamamından ne kadar domates toplanır? 30 kg, 350 kg, 400 kg. Tabii ki de 400 kg. Ay kg arkadaşlar. KG bu arada ne diye sorarsanız kilogram demektir arkadaşlar yani. Birinci sınıfa geçenler varsa bu soruyu çözebilirsiniz. Modellenen kesir okunuşu aşağıdakilerden hangisi olamaz? 3 bölü 8 olamaz demiş arkadaşlar. Bakın olamaz. Altını da çizmiş belli olsun diye. Olamaz demiş. 3 bölü 8, 3 bölü 5, 8'de 3. Tabii ki de 3 bölü 5 olur. Şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir şey. Pardon. Hemen arkadaşlar sorunun cevabını yapalım. Evet, bir tane sorunun cevabını da bildik. 20'ymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu anda hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum ki bundan sonra birazcık kitap okuruz belki. Neden arkadaşlar? Hem ödev vlogu olur hem de kitap okuma vlogu. Şu an saat 11 yani 11:25 geçiyorsa 130 dakika sonra saat kaç olur? 3'ü 35 geç olur arkadaşlar. İstanbul'dan İzmir'e arabayla 5 dakika 5 saat 30 dakika giden Münyamin Bey saat 3'te yola çıktığına göre İzmir'e vardığında saat kaç olur? Tabii ki de 8'i 30 geçiyor olur arkadaşlar. C şıkkı. Evet arkadaşlar, ödevler bitti, bu kadar çok azdı. Arkadaşlar size de tam az gününde denk gelmiş ya. Neyse şimdi de kitap okuyalım. Ne okuyalım ne okuyalım. Şimdi raflardan bakıyorum da. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Bu kitabı okuyacağım. Bu kitap bu ne? Bunu okuyamam da şunu okuyabilirim. Masalcı Andersen. Evet. Arkadaşlar ben bir okuyayım.
Evet arkadaşlar, size okuyorum. Fakat bana kalırsa dünyanın en güzel ayakkabılarıyla yaptıkları evimizin çok yakınında bir ırmak vardı. Irmak çağladığı zamanlar hemen yanlarındaki değirmen çarklarının gürültüsüyle çalıştırıldı. Irmağa giderken hayal kurardım. Kimi zaman nehirde yaşayan bir balık, kimi zaman da çamaşır yıkayan bir kadının hikayesiydi hayal ettiklerim. Aslında hayal mi gerçek mi bilemiyordum. Çünkü Odense'de yaşayan kadınların çoğu çamaşırcılık yapıyordu. Belki de küçük yaşlarımda duyduğum bir anıyı hatırlıyordum. Benim anneciğim de para kazandırabilmek için zengin ailelerin çamaşırlarını yıkar, kurutur, teslim ederdi. Çamaşır makinesi mi? Elbette o dönemde henüz icat edilmemişti. Hatta mucizelerin akıllarında bile yoktu. Anneciğim onca çamaşır yıkar kuruturdu. Sonra da gömlek ve elbiseleri kolalardı. Yani gömlek ve elbiseleri sert ve parlak olması için nişastalı suya bandırıp ütülerdi. Akşam olunca da yorgunluktan ağrıyan dizlerini ovalar, bir yandan da bizim söküklerimizi yamardı. Annem yama yaparken babam da beni yanına oturtur masal anlatırdı. Öyle güzel anlatırdı ki gözlerimi kapatıp tüm masalları hayalimde canlandırmaya çalışırdım. Bazen bütün gece aklımdan çıkmazdı. Dinlediğim masal rüyamda gördüm. Dinlediğim masal rüyamda gördüm. Hatta sonunu beğenmemişsem beni mutlu edecek istediğim gibi yeni bir son eklerdim. Evdeki herkes uykuya dalıp el ayak çekilince dolapların içinde, yatakların altında esrarlı Devler, bahçede dolaşan tek boynuzlu atlar, dünya güzeli prensesleri korkunç korkunç ejderhalardan kurtaran prensler hayal ederdim. Aslında hayallerimin hepsi birbirinden güzeldi. Ama anlatacak olursam beni yalancılıkla suçlardı bazı arkadaşlarım. İyi ama anlattıklarım yalan sayılmazdı ki. Gerçekten öyle şeylerin olmayacağını ben de biliyordum. Sadece hayal kuruyordum. Neden arkadaşlarım bu tür hikayelerin büyükler <clears throat> Neden arkadaşlarım bu tür hikayelerin büyükler anlatınca ağızları bir karış açık dinliyorlardı? Ama ben anlatınca alay ediyorlardı. Anlayamıyordum. Bir süre sonra ilkokula başladım. Öyle çok ödev oluyordu ki babam fazla vakit geçiremez olmuştu. Babamla fazla vakit geçiremez olmuştum. Hele şu matematik dersleri yok mu? Anlatılanların çoğunu anlamıyordum. Ama anlamak için çaba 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 harcıyordum. Okuma derslerinde çok başarılıydım. Ders kitaplarındaki masalları okumaya bayılırdım. Zaten öğretmenim ve diğer arkadaşlarım da çok güzel okuduğumu söyler. Ben okumaya başladığımda çıt çıkarmadan keyifle dinlerlerdi. Masallara ve radyolara olan merakım babamın ilgisini çekmiş olacaktı ki bir gün işini gücünü bırakıp tahtaları kesti çaktı. Bana bir radyo hazırladı. Sadece radyo da değil, bir de kral, kraliçe, prens, prenses, köylü ve çoban kuklaları yontmuştu. Görünce neredeyse küçük bir dilimi yutacaktım. Evet arkadaşlar, bu kadar okumamız yeter bence. Bir bayağı bir okuduk çünkü çok okursam yani bayağı bir okudum arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra devam edelim de videoyu çok uzatmayalım arkadaşlar. Okuduk yani. İnşallah anlayanlarınız çıkmıştır. Baştan okumadım ama arkadaşlar özür dilerim ya. Kaldığım yerden okudum vallahi gerçekten.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gidelim o zaman. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.